Hatta direkt isterseniz, e, dolar kuru grafiğine bakalım şuradan. Dolar kuru grafiğine baktığımız zaman bakın. E, T M G fonunun tarihi dibi iki bin on altı idi. Ya hatta kaç tarih? on iki Şubat iki bin on altı bakalım. on iki Şubat iki bin on altı. Tabi burada tam olarak bakmak biraz zor ama yirmi dokuz Ocak diyelim biz buna. iki virgül dokuz, biz buna üç lira diyelim. E, şu anki at alış fiyatı da otuz iki lira. Yani üç liraya otuz lira desek on katlık bir performans. Ama T M G fonu bunu, e, fon yatırımcılarına özel yirmi kata çıkarmış. Gerçekten müthiş bir olasılık. E, tabii ki kar olasılığından bahsediyorum tamamen. E, bir de son olarak K Z L fonuna bakalım. Altın fonlarımıza bakalım arkadaşlar. K Z L fonu, e, zaten herhalde yeni çıkmıştı. Hemen teyit edelim. K Z L kap yazalım. Yani çok eski bir fon değil diye hatırlıyorum. Teyit etmek amaçlı tekrardan bakalım. Genel bilgiler, fon ilişkin genel bilgilere girdiğimiz zaman evet dört bir iki bin on dokuz tarihinde halka arz olmuş. E, yirmi beş Ocak, yani dört Ocak'ta halka arz olan fon yirmi beş Ocak'ta dibini görmüş. Tarihi dip. E, tarih zirvesi de yirmi altı Mart bu ay görmüş. Tarihi dibini, pardon tarihi zirvesini tarihi dip fiyatına böldüğümüz zaman fonumuz on katlık bir performans getirmiş. Özellikle beş yılda gerçekten iyi. Sadece altın portföy olan bir fon olmasına rağmen. G M K fonuna bakalım. Çok pardon, yanlış şey ekledik herhalde. Şunu çıkaralım. Evet. G M K fonumuza bakamıyoruz. Çünkü G G K mıydı ismi? Pardon, evet G G K. Hatta şuradan teyit edelim, yanlışlık olmasın. Evet, doğrudur. G G K fonuna baktığımız zaman tarihi dibi iki bin yirmi bir Şubat sekiz kuruş. Tarih zirvesi bu ay Mart iki bin yirmi dört beş lira. Bakalım ne kadarlık bir performans getirmişken bize. Ona bakalım. Tarihi zirveyi tarihi dip fiyata böldük. altı katlık bir performans söz konusu. Gerçekten bayağı iyi bence. Rakip analizine baktığımız zaman işte altın fonlarına. E, hadi beş yıla bakalım. beş yılda en çok getiren altın fonu Y K T'ymiş. Y K T fonu altın fonuna baktığımız zaman tarihi dibi sıfır virgül sıfır bir kuruş. Tarih zirvesi bu Mart, e, üç kuruşa çıkmış. Şuradan hemen bakalım. Dipten, pardon. Niye hep aynı şeyi <laughs> tekrar ediyorum bilmiyorum ama e, tarih zirveden dibe böldüğümüz zaman yirmi bir katlık bir performans söz konusu. iki bin on beşten bu yana e, dokuz yıllık bir performansta altın e, yatırımcıların gerçekten çok iyi bir kar marjı yakaladığı aşikar, özellikle bu fon aracılığıyla. E, şuradan baktığımız zaman üç on üç yılın zirvesinde M K G var. M K G altın fonuna da bakalım. M K G altın fonunun tarihi dibi e, Haziran iki bin yirmi dokuz kuruş. Tarih zirvesi Mart iki bin yirmi dört, yani bu ay altı lira. Tarihi zirveyi Bölemedik, bir saniye. Tarihi zirve fiyatını ve tarihi dip fiyatına böldüğümüz zaman altı buçuk katlık bir performans söz konusu M K G fonunda da. Yani arkadaşlar buradaki, e, içeriğin amacı tamamen fonların, e, diplerini ve zirve fiyatlarını göstermekte. E, zirve fiyatlardan tekrar değinmek istiyorum çünkü çok önemli bir konu bu. Zirve fiyatlardan kesinlikle yüklü mallanmayın. Yani ekstra ayrı bir, e, durum olmadıkça, mevsimsel bir durum olmadıkça ay, zirveli ya zirve fiyatlardan, tarihi zirvelerden yüklü mal almayın. Gerekirse tarihi zirveden ufak alın. Zarar ettiğiniz zaman ekleme yaparsınız. O şekilde düşünebilirsiniz. Bugünkü videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün efsane bir çalışmayla tekrardan birlikteyiz. Bugün arkadaşlar fonlarımızın tarihi zirvesinden ne kadar uzakta, tarihi dibinden ne kadar uzakta olup olmadığına bakacağız. İlk olarak yaz fonuyla başlayalım. Yaz fonu bildiğiniz üzere tekrardan şuradan bakalım. Yapı Kredi'nin, Yapı Kredi Portföy Yönetiminin Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi fonu arkadaşlar. Yaz fonuna baktığımız zaman arkadaşlar on beş Aralık iki bin on beşte bu fon dibini görmüş. Dip fiyatını, daha aşağısı yok yani. altmış dört kuruş. E, zirvesi de yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte, yani geçtiğimiz ayda da on iki lira otuz üç kuruş gibi bir, e, zirvesini görmüş. Başka baktığımız zaman şuradan hemen, heh, buradaymış. Mesela N N F fonu, herkesin bildiği sosyal medyalarda ünlü olan fonlardan. E, bu fonun dibi arkadaşlar iki bin yirmi Ağustos ayında sekiz kuruş. Zirvesi de yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört on beş lira seksen altı kuruş gibi şeklinde. Herkesin bir de sevdiği T T fonuna bakalım. iki bin on beş Eylül'de iki kuruş bile değil. Kaç oluyor bu? Kaç kuruş? sıfır virgül sıfır iki kuruş. Tarih zirvesi bir lira altı kuruş. Gerçekten yani potansiyel anlamda müthiş bir, e, fon oldu. Buradan bile aşikar. Diple zirve arasında ne kadar fark oldu. Ardından M A K fona bakalım. E, M A K fonu da sıfır virgül sıfır bir kuruşla Aralık iki bin on beşte fiyatı, fiyatıyla dip yaparken zirve fiyatı ise yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört elli üç kuruşla, e, zirve fiyatında. Nominal değer olarak baktığımız zaman M A K fonu hala tabii ki nominal anlamda bu hissenin ucuz, şey, fonun ucuz veya pahalı olduğunu göstermez. Gerçekten alınabilir seviyede olması yatırımcı adında mutlu ediyor bizi. Baktığımız zaman T üç fonuna bakalım. E, T üç fonunda arkadaşlar unutanlar varsa, bilmeyenler varsa bilgilendireyim. İş Bankası portföyün, İş portföyün, İş Bankası iştirakleri inde endeksi hisse senedi fonu. Bu fonumuzda İş Bankası iştiraklerine yatırım yapan bir fon. E, bu fonun dibi on beş Aralık iki bin on beşte otuz bir lira elli beş kuruşken tarih zirvesi on beş Şubat iki bin yirmi dörtte dokuz yüz sekiz liralara kadar çıkmış. Gerçekten müthiş bir şey. I A H fonuna bakalım. Bu fonumuzda arkadaşlar, hatta yan-, yanlışlık olmasın, şuradan hemen emin olalım. Ee, son bir yılda yüzde yüz seksen dört getiri I H fonu. Son üç yılda serbest fon hariç en yüksek getiri sahip fon I H fonumuz. E, tarihi dibi yirmi Mart iki bin yirmi. Özellikle pandemide bakın N N F, e, ve bu fon pandemi zamanı. Gerçi arz oldukları tarih de o tarih olabilir, tam emin değilim. yirmi Mart iki bin yirmide sekiz kuruş dibi, dibi yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte gerçekten yani dört sene sonra tarih zirvesine gelmiş. Neredeyse dört sene diyebiliriz iki gün çıkarırsak. on sekiz lira altmış sekiz kuruş. Yani müthiş bir oran gerçekten. Özellikle bu kar marjlardaki dipten tarihi zirveye çıktığı zamanki kar marjı müthiş. Ee, S A S fonuna bakalım yeni çıkan fonlardan. Fonun dibi on dokuz Mart iki bin yirmi dörtte doksan altı kuruş. Tarih zirvesi de bir lira sıfır üç kuruş. Yani yeni çıkan bir fon. Ee, bu da bilgi sahibi olmak adına göstermek istedim. Başka aklımıza gelen Z F B fonunu herkes dillendiriyor. Benim anlattığım fonlardan kendisi. sıfır seksen sekiz kuruş tarih dibi iki bin yirmi iki yılı. Tarih zirvesi yirmi iki Mart iki bin yirmi dört iki virgül doksan yedi kuruş gibi bir kar marjı yakalamış. Kar marjı değil, pardon, fiyat yakalamış. Ee, yavaş yavaş şeyde bakalım arkadaşlar. Size de kabaca hesaplayayım. dört işlemde çok zor durum değil. Ee, tarihi dipten tarihi zirveye ne kadar kar marjı yakalamış hisse ona bakalım. İlk olarak tarihi zirve fiyatını tarihi dip fiyatına bölüyoruz. Ve hissenin on sekiz katlık bir yükseliş yakaladığını, yakaladığını görüyoruz. Yas fonu tarihi dibinden tarih zirvesine kadar on sekiz katlık bir prim yapmış. Ardından N N F fonuna bakalım. Pardon, bölme yap-, işaretini yap-, yapmayı unuttuk. Niye olmadı? Heh. Evet, on sekiz katlık benzer bir getiri de, e, N N F fonunda gayet iyi gerçekten. E, Ağustos iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde yani baktığımız zaman tarihi dip, tarihi zirve arasındaki kar marjı anlamında Yas'tan daha iyi performans göstermiş. Çünkü Yas'ın tarihi dibi çok uzun zaman önceymiş. iki bin on beş yılına dayanıyor. E, T T fonuna bakalım. Tarihi zirvesi bir virgül sıfır altı bölü ve tarihi dibi sıfır virgül sıfır iki. kırk yedi katlık bir getiriden bahsediyoruz arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir getiri. Herhalde şu an şu aşamada birinci sırada kendisi. E, Ma-, M A K fonuna bakalım. Tarihi zirvesi elli üç kuruşlarda geziyor. Bölü. Tarihi dibine baktığımız zaman hemen bakıyoruz. kırk dokuz kat. Siz bunu elli kat deyin kabaca. elli katlık bir yükseliş. Tarihi dipten tarihi zirveye. Gerçekten müthiş bir durum. T üçe baktığımız zaman İş Bankası işleri fonumuza tarihi zirvesi bölü tarihi dibi. Evet, otuz kata yakında bir kar marjı yakalatmış. Gerçekten müthiş bir şey. I H fonuna bakalım de tarihi zirvesi bölü Tarihi dibi yirmi üç katlık bir performans. Özellikle dört yıl gibi bir sürede gerçekten müthiş. S A S fonuna çok fazla bakmaya gerek yok. Çünkü yeni arz olan bir fon. Yani tarihi dibi de tarih zirvesi de arasında on gün var. Çok da şey yapmaya gerek yok. Z F B fona baktığımız zaman tarihi dibi, pardon, tarih zirvesi bölü tarihi dibi de sıfır virgül seksen sekiz kuruş. üç katlık bir performans özellikle iki yılda gayet iyi bir kar marjı kesinlikle. Ee, onun dışında A F A fonuna bakalım arkadaşlar. A F A fonumuzda da, e, tarihi dip iki bin yirmi yılında, tarihi zirve iki bin dört yılında. Tarihi dibi bölelim abi. Bölemiyoruz. Heh. Tarihi zirve bölü tarihi dip sekiz katlık bir performans söz konusu. Yani bakın üsttekilere baktığımız zaman bu getiri gerçekten düşük gözükebiliyor. Yani baktığımız zaman o üstte fon seçimlerimizde, e, çeşitlendirerek portföy yapmamız çok önemli diye düşünüyorum. Onun dışında ne var? A F T fonumuz var. Yabancı teknoloji temalı. Tarih dibi Nisan iki bin yirmi, tarih zirvesi Nis-, Mart iki bin yirmi dört. Hemen tarihi zirve fiyatını tarihi dip fiyatına bölelim. Evet, sekiz katlık bir performansla A F T'den gelmiş. Sonra A F V fonumuz vardı. Bu fona da baktığımız zaman bakamıyoruz, evet. Tarihi dibi iki bin yirmi Ni-, Mayıs. Tarihi zirvesi yirmi iki Mart iki bin yirmi dört. Tarihi zirve fiyatını bölüyoruz. Tarihi dip fiyatına yedi buçuk kata yakınlık bir performans söz konusu. dört yılda gerçekten iyi bir kar marjı bu da kesinlikle. Başka hangi fon var? Yay fonumuz var. Yay fonumuzda, e, bilmeyenler varsa tekrardan bilgilendirelim. Koç Holding, pardon Koç Holding nereden çıktı ya? E, Yapı Kredi Portföy'ün yönetim, yönettiği bir fon. Yabancı teknoloji sektörüne yatırım yapıyor. Yani A F T gibi düşünebilirsiniz. Çünkü A F T'de yeni teknoloji yabancı fon diye geçiyor ismi. Zaten çok da köklü bir fon. Burada getirilerini de görebilirsiniz. E, yay fonumuzda arkadaşlar tarihi dibi iki bin on yedi otuz üç lira. Tarih zirvesi iki bin yirmi dört Mart, yani bu ay, e, yedi yüz on dört lira. Gerçekten tar-, tarihi zirve anlamında bakın. Özellikle Şubat sonu ve Mart ortaları tarihi zirve fiyatları bu hisselerde ya bu fonlarda alım yaparken veya herhangi bir hisseden alım yaparken, ya daha doğrusu herhangi bir mal varlığında, bu altın da olur, gümüş de olur, hisse senedi, fon da olur, E T F de olur, yabancı hisse senedi de olur. Tarihi zirvelerde almama, yüklü girmemeye çalışın. Tabii ki alınabilir tarihi zirvelerden. Çünkü bir fon pahalı olmaya, ya önceden pahalıdır bir fon. Halen pahalı olmaya devam edebilir. Gelecekte de pahalı, pahalı gidebilir. Yani bu hususları da kaçırmamak için tarihi zirveden de girmek istiyorsanız ufak ufak girilmesi lazım bence. Yani toplu, ya tarihi zirveden toplu bir şekilde, yüklü bir şekilde mal alınmaz. Bilginiz olsun. Bu sadece dediğim gibi fon içinde geçerli değil. Evet, yay fonumuza da baktık. Ee, pardon bakmadık. Hemen yay fonumuza da bakalım.
Yay fonumuzun da tarihi dibine, pardon, tarihi zirvesini tarihi dibine böldük. yirmi bir katlık bir performans söz konusu. Gerçekten müthiş. Zaten çok da köklü bir fon olduğunu önceki videoda anlatmıştım. Çok buradaki çoğu hissenin. Ee, başka baktığımız zaman T M G fonu çok soruluyor. T M G fonuna da bakalım. Bilmeyenler için T M G fonumuzda arkadaşlar iş portföyün yabancı hisse senedi fonu. Tarihi zirvesi altı kuruş altmış yedi kuruş yirmi iki Mart iki bin yirmi dört. Tarih dibi on iki Şubat iki bin on altı sıfır virgül sıfır üç kuruş diye geçiyor. Tarihi zirvesini tarihi dibe böldüğümüz zaman evet yirmi katlık bir performans gerçekten müthiş. Ya tabii ki yıl olarak yıl bazında sekiz yıllık bir durum zaman aralığı var ama elde edilen kar marjı <laughs> takdire şayan gerçekten. Hani bu süre zarfındaki dolar altın yirmi kat gitmedi abi. Böyle de bir şey var.